Kapıdan gir eve. Gir. Tamam.
Dolap tapı.
Dur, ayakkabını çıkart.
Aa, tatlım.
Çıkarttın mı?
Evet.
Koy dolaba.
Doğru.
Hangi dolap seninki? Evet.
Ben de.
Özgü, hemen bir tuvalete gidip elini yıkar mısın?
Baba ben de.
Sen de elini yıka. Çişin var mı?
Yok.
Ay Özgü, oradaki tuvalet bozukmuş. Bizim odanın tuvaletine gider misin? Çık bakalım oradan.
Tamam.
Aferin.
Ay, tabudan da unuttum.
Evet. Tamam. Şanslıyı çalıştır oradayken de. Şanslı oradaydı değil mi? Çalıştır onu. Çalışsın. Tamam. Hadi git odana. Sen odana git.
Tamam.
Sen odana yatağına yat bakayım bir.
Neden?
Bir yatağına yat, bir şey yapacağım.
Beni de yatak.
Hayır, orası kimin odası şu anda?
Anneannemin.
Evet, sen kendi odana gider misin lütfen?
Gittim.
Heh, yatağına bak bakayım. Yatağın üstünde bir sürpriz var, görüyor musun?
Ne?
Sana şeker aldım, koydum oraya size.
Ne?
Mutfağa gel çabuk. Mutfakta masada yemen lazım.
Ona lazım.
Çabuk mutfağa. Mutfaktaki masa. Evet, otur. Aferin sana.